Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir doğanın içerisindeyiz. Marmaris'teyiz. Marmaris'te de yanımızda görmüş olduğunuz yepyeni BMW X2 için geldik. Ahmet'le beraber burada hem iX2'yi hem de X2'yi kullanacağız.
Evet, ama bunun öncesinde lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. X2'ye dönüyoruz. X2 yanımızdaki otomobil full elektrikli olan iX2.
Aynen.
İstersen tasarım özelliklerinden bahsedelim. Kardeşi X1 ile, yani iX1 ile ikisi de biliyorsunuz ki ailenin üyeleri. Benzer altyapıyı kullanıyorlar, benzer komponentleri kullanıyorlar ama tasarım olarak tamamen farklı otomobiller. Bir defa bu markanın Sport Activity Coupe modeli, yani sportif bir kupe SUV'la beraberiz.
Ve bunun için söyleyebileceğim şöyle bir şey var. Ahmet Bey kendisi BMW'nin ya da diğer markalarında kupe tasarımlı, biraz böyle daha hormonlu diyebileceğimiz SUV modellerini sevmeyen bir arkadaşımız. Ama bu otomobili canlı gördüğünden itibaren beğendiğini itiraf etti. Buyurun.
Fotoğraflarda çok antipatik geliyordu. Arkasını gerçekten beğenmedim ama ilk böyle etkinlik alanına girdiğimizde yeşilliğin üzerinde arkadan görme fırsatı bulduğum otomobili gözüme çok güzel gözüktü ki kardeşi olan X1'i çok beğeniyorum. Müthiş bir tasarım var. Sade, çok flat, çok güzel bir tasarım. Ama bu otomobilde de ama şöyle bir defa hem önden baktığımda hem arkadan sıra dışı, dinamik ve dikkat çekici bir tasarım var.
Biraz köşeli hatlar da var. Özellikle arka tarafta böyle maskülen duruyor otomobil ve bizim yanımızda görmüş olduğunuz ve benim tişörtümle de rengini ayarladığım bu lansman rengi ve hatta bunun bir de matı var. Ben onu çok beğendim. Satın alsam onu alırım dedim. Ahmet Bey onun 40 bin lira ekstra ile alındığını söyledi.
Evet. Individual bir renk çünkü. Hatırlayanlar bilirler. Caddelerde çok görürsünüz. Frozen Gri diye de geçer grileri. Orada bir de mavi rengi var. Çok güzel, çok şık görünüyor.
Saks mavisi gibi değil mi bu?
Evet, tam karşılığını bilmiyorum. Portimao Blau olabilir. Çok emin değilim.
Öyle mi?
Evet. Şimdi ön panjurda BMW'nin ikonik glow özelliği X2'de standart olarak geliyor. Özellikle gece sürüşlerinde son derece dikkat çeken ve otomobili çok farklı kılan i5'te de olan özellik. Bu otomobilde çift kademeli farlarımız var Yaman. Yine mavi detaylarla bezenmiş. Alt tarafta da hava girişleriyle beraber ön tasarım gerçekten değişik gözüküyor.
Şunu söyleyelim. Normal benzinli X2 ile arasındaki farkları söylemek gerekirse ki tasarımsal anlamda burada tabii ki bir hava girişi yok.
Böbrekler kapalı.
Böbrekler kapalı ama içten yanmalı versiyonda burada tabii ki hava girişi vardı.
Aynen öyle.
Onu da bu otomobilden önce kullandık ama size elektrikliyle beraber başlayalım istedik. Burada 19 inçlik bir jant görüyorum Ahmet ve Hankook lastikler var.
Ülkemize sadece M Sport donanımıyla geliyor. 19 ama 20 inçlik jantlarla da hem X2 hem iX2'yi tercih edebiliyorsunuz.
Evet, şu anda sinek saldırısına uğradım. Bir yandan komik görüntüler veriyorum. Ama Ahmet'in dediğine şöyle bir ekstra katkıda bulunayım. Özellikle 19 inç seçilmiş bu lansman için. Çünkü 20 inçler biraz daha konforsuz hissettiriyor dediler. Ve biz bunu aslında X1'de deneyimlemiştik. Bu otomobil bize biraz daha yumuşak geldi ki doğruymuş bu.
19 inçlik jantlar X1'de kullanmadığımız için bilmiyoruz. Otomobil 20 inçlik jantlara sahipti. Daha sert, daha böyle bir sportif bir sürüş varken bu otomobil daha relax. İçeride de böyle konforlu bir sürüşü bize sundu. Belki bize öyle geldi. Çünkü teknik olarak bir farklılık olmadığı bilgisini aldık. Ama X1'e kıyasla bu otomobil daha konforlu. İçeride kendinizi daha rahat ve iyi hissettiğiniz bir SUV.
Bu arada şunu belirtelim. Birinci jenerasyon X2 ile de farklılıklar var. Özellikle de boyutsal anlamda otomobilin boyu uzamış, yüksekliği artmış, genişliği artmış. İç mekanda yine bu diz ve baş mesafesi olarak yansımış. Onu içeride de bahsedeceğiz ama aslında birinci ve ikinci jenerasyon birbiriyle A ve Z gibi farklı.
O otomobil biraz böyle yüksek hatchback gibi gözüküyordu. Bence BMW'nin tarihi boyunca böyle arada kalmış modellerinden bir tanesiydi.
Evet, bravo.
İstersen biraz da arkaya bakalım.
Tamam. Özellikle otomobilin Ahmet'le bizim beğendiğimiz bu arkadan böyle dedim ya demin kaslı, bu kaslı girintili çıkıntılı böyle hafif sert hatlar. İşte burada bir güzel bir spoiler vesaire. Arkası güzel gözüküyor.
Yaman bir de mesela stop lambalarının böyle enine uzun bir şekilde tasarlanmış olması otomobili geniş de gösteriyor aynı zamanda. Sadece tasarımsal olarak göze güzel gözükmüyor.
Aynen öyle. Burada difüzörümüz var.
Boyutlar da aynı şekilde kendini belli ediyor. BMW logosundan hemen bagajı açabiliyoruz. Otomatik bagaj kapağımız tabii ki standart. Bizim valizler, 3 kişinin valizlerini sevgili Ayça da bizle birlikte.
Kamera arkasında görüyorsunuz.
Kamera arkasında kendisi.
<laughs> Ve şunu söyleyelim, Ahmet lafını kestim, özür dilerim. 55 litre bu otomobilde bagaj hacmi artırılmış ilk nesle göre.
Evet, elektrikli versiyonda 525 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Diğer mild hybrid versiyonda 515 litre.
Muhtemelen Mild Hybrid'in o küçük bataryası burada yerleştirildiği için bu kayıp vardır diye tahmin ediyorum ama bu bir tahmin. Bilenler varsa yorumlara yazarsa seviniriz arkadaşlar.
Çok kısa bir arka koltuğa bakalım, sonra sürüşe geçelim.
Aynen. Kupe gibi olmasına rağmen burada bir kapı kolu saklamaya ihtiyaç duymamış BMW'ciler. Böyle normal bir kapı koluyla açıyorsunuz. Otomobilimizde de arkaya geçtiğimiz zaman bir kere şunu söylemek lazım. Ben 1.83'üm, bu otomobilde şu an benim kullandığım pozisyondaydı. Arkada diz mesafem kabul edilebilecek sınırlarda diyeyim. Baş mesafem de fena değil. Evet arkadaşlar, iX2'nin içindeyiz. Dediğimiz gibi daha evvelden X2'yi kullandık. Şimdi iX2'nin içindeyiz ve ikisiyle de ilgili, yani hem içten yanmalı hem elektrikli versiyonla ilgili izlenimlerimizi elektriklinin içinden size anlatacağız.
Evet Yaman, önce söylediğin gibi mild hybrid'i kullandık. O aslında bildiğimiz bir makine.
Seninle birlikte X1'de o üniteyi oldukça uzun süre test etme fırsatı bulmuştuk. Biraz onun teknik özelliklerinden bahsedip elektrikliye geçmek istiyorum.
Aynen.
1.5 litre mild hibrit 170 beygir gücünde 28 beygirlikte ek güç sağlayan bir elektrik motoru var. Kombine güç 170 beygir. İkisini toplam bir güç olarak düşünmeyelim. O otomobilin sıfırdan 100 km hızlanması 8.3 saniye, ortalama yakıt tüketimi 6 litre ile 6.5 litre arasında. İçinde bulunduğumuz iX2 yani tamamen elektrikli otomobil ise 204 beygir gücünde.
Ahmet çok güzel girdi. Onun sözünü kesmek istemedim. Arkada bir konuğumuz var. Onu unuttuk. Ladies first dememiz lazımdı ama unuttuk.
Kesinlikle.
Sevgili Ayça, Ayça Çizer, Ayça'nın arabaları biliyorsunuz daha evvelden beraber bir sürü video yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Ayça merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Evet, beni unuttular ama neyse, Yaman iyi toparladı.
Ama arka kompartımanla ilgili tüm geri dönüşleri Ayça'dan alacağız. Videonun ilerleyen aşamalarında takip edin.
Evet, Ayça'ya da merhaba dedikten sonra otomobille ilgili sürüş izlenimlerimize başlayalım. Şimdi şunu söyleyelim. İkisi de önden çekişli. Elektrikli olan da, içten yanmalı olan da. Zaten BMW'nin bu elektrikleri ve içten yanmaları beraber aynı kotada erittiği bir Power of Choice, yani gücünüzü siz seçin anlamına da gelebilecek bir mottosu var. Yani hem aynı kasada elektrikleri hem de içten yanmaları sunuyor. Bence bu iyi bir yaklaşım ki zaten konvansiyonel markalar arasında elektrikli satışlarında BMW'nin en önlerde olduğunu görüyoruz.
Geçtiğimiz günlerde satışları da açıkladılar. Zaten özellikle Avrupa'da da ne kadar etkili olduklarını görmüş olduk Yaman. Önümüzdeki dönemde yani 2026'dan sonraki BMW'nin satış ve üretim stratejilerinde de bu mottoyu, bu felsefeyi benimseyerek devam edecekleri sinyalini de bugünkü basın toplantısında almış olduk.
Evet, o basın toplantısında verilen detayda da tabii ki belki bilenler bilir, görenler vardır. BMW'nin tamamen yeni bir elektrikli otomobil mimarisine hem SUV'lerde hem sedanlarda geçeceğini 2026'dan itibaren söylediler.
Nouvelle Classe.
Aynen öyle. Ve o sınıfta da başka başka otomobilleri yavaş yavaş görmeye başlayacağız.
Bugün X2 ile birlikteyiz ve iX2 ile birlikteyiz. İki otomobilin tabii ki dışarıda da anlattığımız gibi X1 ile altyapıları, komponentleri, tüm ekipmanları birebir benzerlik taşıyor. Sadece bu otomobilin stil ve tarzı tamamen farklı Yaman. Sportive Activity Coupe, SAV olarak da geçiyor. Sportive Activity Vehicle. Bu otomobilde sürüş hissiyatı olarak hep X1 ile kıyasladık sabahtan beri. Bize biraz daha yumuşak ve daha konforlu geldi sürüşü. Arka kompartımanda ise Ayça'ya şimdi soracağım. Normalde C sütunu biraz daha kupe formunda aşağı doğru olduğu için X1 oranla arka tarafın daha klostrofobik ve dar olduğu kanaatinde olan yayınlar okudum. Sizce nasıl bu durum Ayça Hanım arka tarafta?
Benim de en büyük endişelerimden biri buydu Ahmet. Arka tarafta şimdi bunu deneyimlediğimde gerçekten öyle olmadığını görüyorum. Ben 1.73 boyundayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem baş mesafem oldukça rahat ve iyi. Diz mesafem de ki Ahmet de 1.80'in üzerinde 1.84 boyu var. Ona göre ayarlanmış ön koltuklara rağmen ben gayet iyi bir diz mesafesi beni bekliyor. Çok rahatım arkada.
Evet, otomobilin X1 ile olan iç mekandaki farklılıklarına girelim. Çünkü aslında genel olarak tasarımın aynı olduğundan bahsettik ki böyle baktığımız zaman aynı gibi duruyor ama küçük detaylarda farklılıklar var. Mesela buradaki bu kaplamalar.
Evet.
Ben X1'de böyle bir şey hatırlamıyorum Ahmet. Burada sabahki otomobilimizde çok güzel bir kaplama vardı. Burada da bu Alcantara kaplamalar var. Sportif mavi dikişlerle M rengi. Bunlar çok güzel duruyor. Yanlarda var, koltuklarda var.
Şimdi bu otomobilde farklı kabin seçenekleri, kabin döşemeleri tercih edebiliyorsunuz. Sabahki otomobildeki dashboard'da deriyle birlikte Yaman'ın söylediği gibi daha yumuşak, farklı bir böyle vinil bir malzeme vardı ki bu otomobil daha sanıyorum M Sport Pro diye geçiyor Yaman. Ekstra bir M Sport'a gelen bir donanımla beraber, çünkü koltuklarımız da o otomobile göre M Sport imzalı daha sportif koltuklar ve dashboard'da da Alcantara kaplamalara yer verilmiş ki otomobilin o sportif kimliğini bir adım öteye taşıyor.
Evet. Bir ekstra farklılık daha söyleyeceğim. Bu otomobilin ekranlarındaki işletimle ilgili. Burada My Modes tuşuna bastığımız zaman bakın normalde X1'de Personal, Sport ve Efficient vardı ama burada 3 tane daha ekstra mod gelmiş. Expressive, Relax ve Digital Art ki esasında Digital Art bizim dikkatimizi çekti.
Evet, Expressive ile Relax'ı diğer otomobillerde de görmüştüm ben ama dijital artı ilk defa görüyorum. Bu farklı modlarda otomobilin ambiyansı değişiyor aslında. Ambiyans renkleri eğer ki cam tavan açıksa kapatıyor, kapalıysa açıyor ve içeride de farklı bir yaşam alanı size sunuyor. Dijital Art'la beraber de hem senin önündeki ekran hem de multimedya ekranı bambaşka bir görsel kimliğe kavuşuyor.
Ayça Hanım, bunu size soralım aslında, böyle dizayn işlerine meraklısınız. Bu özellikle de bu son gelen özellikle nasıl görüyorsun buradaki tasarımı?
Ayça bunu sevdi. Çok sanatsal bir kere. Hem o sesleri çok hoşuma gidiyor elektrikli araçtaki. Biliyorsun BMW'nin elektrikli araçlar için çok özel soundları var, özel besteleri var.
Bu arada sesleri de seçebiliyoruz. Aynen.
Sanatçılarla çalışıyorlar zaten. Ama bunun hem renkleri çok hoşuma gitti ama hem de böyle bir ferah.
Değil mi? Değil mi?
Evet, farklı hissettiriyor. Kişiselleştirilmiş bir araç. Kesinlikle kendini özel hissedebileceğin bir model olmuş BMW.
Ahmet'le beraber bu otomobildeki eleştiri noktalarımızdan biri buradaki şu anda da klima açık. Klima sisteminin ayarları biraz dengesiz gibi geldi. Yani şöyle 2'ye aldığın zaman az üflüyor, 3'e aldığın zaman birden çok oluyor. Otomatiğe aldığın zaman ayarlar daha farklılaşıyor. Biz bir türlü bu şeye alışamadık. Ne diyorsun?
Aslında BMW'nin yeni nesil işletim sisteminin kullanımı oldukça kolay. Yani menüye bastığınız zaman Yaman Şuradan bir tablet edasıyla tüm ikonlara ulaşabiliyorsunuz. Bu tüm yeni nesil BMW'lerde standart ama otomobilin iklimlendirme kontrolleri de bu ana ekran içinde olduğu için orada biraz boğuşuyorsunuz. Yani Yaman'ın söylediği konu aslında otomobilin oto seçeneğinde hafif, hızlı, daha hızlı ve yüksek bir havalandırma seçeneği.
Aynen öyle.
Otoyu kapattığınızda da klasik kademelendirme var 1'den 5'e kadar. Orada bir bocalama yaşıyorsunuz böyle. Yani istediğiniz ayarı yakalamak çok kolay olmuyor. Orada belki birazcık daha farklı geliştirmeler yapılabilir önümüzdeki dönemde.
Evet, bu otomobilde 204 beygir gücünde bir elektrik motoru olduğunu söyleyelim. 0-100 hızlanması 8.6 saniye. İçten yanmalı versiyonda 170 beygir olmasına rağmen 8.3 saniyeydi ki muhtemelen buradaki bataryalar otomobilin daha ağırlaştırıyor ve oradan bir 0.3 saniyelik bir kayıp var diye düşünüyorum.
Evet, ama bununla birlikte Yaman tabii ki tüketim ekonomisi de bu otomobilin elektrikler arasında da oldukça iyi değerler ortaya koyuyor. Evet, bu değerlerde Yaman 15.3 ila 16.9 kW 100 kilometredeki tüketim değeri.
Aynen. Benzinli tarafa geçtiğimiz zaman da 6 ile 6,5 litrelik bir ortalama tüketim olduğunu söylüyor BMW mühendisleri. Bu otomobile döndüğümüz zaman tabii ki menzili soracaksınız. 433 ile 478 kilometre arasında değişen rakamlar fabrika verisi vermişler.
Evet.
Bana sorarsan bu otomobil muhtemelen 400'leri falan görecektir.
Şehir içinde de bu değer yeterli.
Evet.
Her testimizde de zaten elektrikli otomobillerin uzun yollar için çok elverişli olmadığı, biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu, yani seyahat süresince bir aceleniz yoksa böyle keyifli keyifli gidebilmenize uygun olduğunu hep vurguluyoruz ama şehir içi için söylediğimiz kilometreler oldukça ideal.
Ayça bu yakınlarda X1'in yine aynı versiyonu elektriklisini kullanmıştı. Onunla ilgili izlenimlerini biraz anlatırsa mutlu oluruz.
Gerçekten keyifle kullanmıştım Yaman. Hem de kısa bir şehirler arası yolculuk da yapmıştım. Menzil yeterliliği, recharge özelliği ve özellikle 22 kW altyapısıyla AC şarjla sadece 3 saat 45 dakikada %100 şarj ediliyor olması bence en fark yaratan detayı ki aynı iX2'de de bu özelliğin olması çok önemli.
Vallahi Ayça'nın verdiği bu detay önemli çünkü biliyorsunuz birçok markada AC yani daha yavaş olan şarjlarda 7 saati bulan şarjlanmalar görüyoruz. Yani bu rakam 3 saat civarı bayağı iyi.
Şunu söyleyelim, bu otomobilde, yani BMW'nin bu elektrikli otomobillerindeki iX2'de de bu geçerli. Ayça'nın söylediği özellikle birlikte 22 kW AC'yi tamamen alıyor otomobil. Yani kayıpsız bir şekilde alıyor. Ortaya da söylediğimiz 3 saat 45 dakikalık optimum değer çıkıyor.
Harika.
Bu arada 130 kW'lik DC şarjda ise 29 dakikada %80'lik şarja ulaşabiliyorsun Ahmet. 10 dakikada yanlış hatırlamıyorsam da 100 kilometrelik bir menzil elde ediyorsun ki bu rakamlar bayağı iyi.
Böylece uzun yoldan korkmaya da gerek kalmıyor. Bir yarım saat mola verip aslında aracınızı şarj edip yolunuza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi ikisi de önden çekişli. Hem benzinli hem bu elektrikli versiyon. Şu anda Marmaris'ten Bozburun'a doğru böyle virajlı yollarda ilerliyoruz. Otomobili özellikle Marmaris'e gelirken o güzel asfalt yollarda Ahmet'le biraz böyle tadını çıkartarak kullanma fırsatımız buldu. Bir kere BMW'nin hani mühendisliğine bu anlamda, sürüş dinamikleri anlamında hayran olmamak elde değil. Çünkü bu otomobil bahsettiğimiz gibi aslında bir SUV ve dolayısıyla daha yüksek bir yapısı var. Zaten performanslı bir motoru yok vesairesi yok. Yani performans iddiası olan bir otomobil değil. Ama ona
Model değil diyelim çünkü M35 de var.
evet, ama bu içinde bulunduğumuz otomobilin öyle bir iddiası yok. Dolayısıyla bu kadar dinamik sürüş özellikleri sunması ya gerçekten BMW bu işi biliyor ya. Ha? En küçük modelinden en büyük modeline kadar.
Direksiyon hissi inanılmaz. Mutlaka Bozburun'a gelen yolu gidenler bilecektir. Yol yeni yapılmış durumda ve gerçekten de temiz bir asfaltı var. Bu asfalt üzerinde de otomobilin tüm dinamiklerini görme fırsatı bulduk. Çok yüksek süratlerde dahi direksiyon tepkileri çok hassas ve çok ufak hareketlerle otomobili yönlendiriyorsun.
Bence ekstra olarak otomobil süspansiyonu da çok kabiliyetli. Yani hani hızlı dönülen böyle uzun virajlar vardır ya. Mesela o virajlarda böyle SUV'lerde genelde yatma eğilimi gözükür ama bu otomobil böyle masa gibi dönüyor ya. Benim çok hoşuma gitti.
Süspansiyon biraz burulur Yaman'ın dediği gibi, yani ne olursa olsun sportif denebilecek bir otomobilde dahi böyle burulmalar yaşarsınız.
Aynen.
Ama bu otomobil karoserine rağmen, yüksek yapısına rağmen, X1'e oranla büyüyen boyutlarına rağmen yüksek hızlarda dahi burulma yaşamıyor. Bizi bu konuda gerçekten etkilemeye başardı.
Bu arada şunu da söyleyelim. Hani şöyle diyenleriniz olabilir. Elektrikli araçların zaten pilleri aşağıda olduğu için yol tutuşu ekstra olarak daha iyi hissettiriyor diyenleriniz olabilir ama biz bugün içten yanmalı versiyonu da kullandık. O da gayet iyi tutunuyordu. Yani sadece elektrikli otomobillere özel bir durum değil bu X2 tarafında. Onu da belirtmiş olalım. Ve tabii ki bu otomobilde güvenlik özellikleri de üst düzeyde. Tabii belki de bilenleriniz vardır. Türkiye'de Temmuz ayında yeni bir yönetmelik girecek. Dolayısıyla bütün markaların da bu bazı üst düzey güvenlik özelliklerine uyması gerekecek. BMW hemen hemen bütün modellerinde bu özellikleri karşıladığını söyledi ki Temmuz ayında bu sistem devreye girdiği zaman zaten eldeki yönetmeliğe uymayan otomobilleri de satmış olacaklarını belirttiler. Ayça Hanım, hangisini satın almayı tercih ederdiniz?
Çok arada kaldım Yaman. Aslında ikisini de tercih ederim. Gönül ister ki ikisine de sahip olayım. Ama öncelik olarak dersen hibrit versiyon sanki daha yakın hissettiriyor.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Evet Ahmet Bey.
Evet Yaman, ben biraz daha tasarım anlamında X1 ve iX1 tarafına yakınım. O otomobilin tasarımını beğeniyorum.
Elektrikli e-Drive iX1'in hem fiyat avantajı var hem de otomobil şehir içinde çok kullanılabilir bir otomobil. Ben tercihimi iX1'den yana kullanırdım.
Marmaris'ten BMW iX2 ve BMW X2'yi detaylarını anlattığımız ilk sürüş videosundan sizlere veda ediyoruz. Bugün bize arabanın içinde Ayça eşlik etti. Sağ olsun, dışarıda kameranın arkasındaydı.
Dışarıda kameranın arkasında.
Bizim kahrımızı çekti. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim, her zaman artık bir aileyiz.
Aa, bakın güzel güzel. Bunlar güzel yorumlar. Diyerek sizlere uzatmadan veda edelim. Önümüzdeki videolarda yepyeni işlerde karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.